Fatma Uçar'la başladık sevgili seyirciler. Fatma Uçar dün programımıza katıldı. Dünden hatırlatma ekrana geldi. Kocaeli ikinci Aile Mahkemesi tarafından e, açılmış olan bir boşanma davası var. Bu boşanma davası sürüyor. Bu e, mahkeme kararında geçici velayet tedbiren anneye verilmişti. E, çocuk o dönem e, on beş Ekim'de babanın yanına gitmişti. Sonrasında icra marifetiyle e, Kırşehir'de çocuğun bulunduğu ve yaşadığı adrese gidildi ama maalesef ki çocuk o adreste bulunamamıştı. E, annenin bu konuda her türlü yasal hakkını kullandığını biliyoruz. Tek isteği e, velayet hakkı bende, ben çocuğumu istiyorum. Biz bu boşanmayı kendi aramızda gerçekleştireceğiz, sonlandıracağız. Hiç hayat belli olmaz, belki barışacaksınız. İnsanlar nerelerden nerelerden dönüyorlar çünkü ya da ne gibi hataları kabul ediyorlar, affediyorlar, sindiriyorlar. Bunu da burada yaşayarak görüyoruz. Ama derdimiz çocuk. Nasılsın? Çok stresli girdin.
Yani
Çünkü dün akşamdan beri çok e, önemli gelişmeler oldu sevgili seyirciler.
evet, e, avukatım aradı beni. E, Barış Bey'in avukatı aramış avukatımı. E, çocuk olur, olur.
Ya da bu soruyu onlara soralım. İstersen canlı bağlantımız var. Özkan şu anda Kırşehir'de söz hakkını ve cevap hakkını kullanması için Barış Uçar'ın e, evinde, yanında abi e, Kurtuluş da var. Yeşil gömlekli mi olan Barış?
Göremedim, evet.
Burada yeşil gömlekli olan, diğeri de abi sanırım. Hoş geldiniz yayına, katı, e, yayına. Söz hakkınızı kullandığınız için de teşekkür ederim. İlk olarak kim e, cevap hakkını kullanmak ister? Barış Bey yoksa abi Kurtuluş mu?
Ben kullanmak istiyorum Esra Hanım. Öncelikle sizden ricam e, kesinlikle ve kesinlikle sözüm kesilmeden dinlenmek istiyorum.
Sözünüz kesilmeyecek, dinleneceksiniz.
Sözümü keserseniz hiçbir şekilde konuşmayalım.
Ama dün akşamki gelişme üzerine gidelim. Ee, sizin avukatınız ve e, Fatma'nın avukatı dün yayın sonrasında e, telefonda bir görüşme yapıyorlar. E, bu görüşmede de sizin tarafınızdan avukatlar aracılığıyla bu çocuğun e, Hifasel'inin teslim edileceği yönünde, değil mi?
Esra Hanım, e, daha önceden zaten biz Fatma Hanım'la kendisine defalarca konuştuk.
Çocuğu teslim edecek misiniz Barış Bey? Hayır, Barış Bey çocuğu teslim edecek misiniz?
Esra Hanım, e, evet teslim edeceğim. Zaten bakın e, biz Fatma Hanım'la bu konuyu defalarca telefonda konuşmamıza rağmen e, hani diyor ya kendisi arkadaş,
Bugün itibariyle çocuk anneye, geçici velayet hakkı olan anneye teslim edilecek.
abisine teslim edilecek, öz dayısına teslim edilecek. Yanınızdaki şahıs e, bugüne kadar kendi çocuğunu görmek istemiş ya hani.
Yani
Soruyorum ya, e,
çocuk yani bugüne kadar bizim bizim yanımızdaydı değil dediniz ama çocuğun bugün teslim ediliyor olması benim için e, çok önemli.
on Kasım'dan beri diyor ben çocuğumu görmüyorum diyor ya. Ben çocuk için aradım defalarca, defalarca.
Buyurun lütfen.
Evet.
Ya çocuğun bugün teslim edilip edilmemesi çok önemli değil ki. Çocuğa
Çok önemli.
Benim için çok önemli.
bakabilecek imkanları var mı? Çocuk evde zaten ee, şöyle söyleyeyim.
Benim için çok önemli.
Çocuğa zaten evde kendisi bakmıyordu. Çocuk bu yaşına kadar, bir saniye Fatma Hanım. Çocuğa bugüne kadar zaten teyzesi baktı. Çocuğu teyzesi büyüttü.
Çünkü ben çalışıyordum.
Sen anne olarak ne yaptın?
Sabah sekiz, akşam altı çalışıyordum Barış.
Çocuğunun, sen çocuğuna e, Esra Hanım kes, lafımı kesmeden dinleyebilir mi?
Ve benim ablam ücret karşılığı o çocuğa bakıyordu.
Şimdi Fatma,
O zaman atlamayalım.
Esra Hanım lafımı kesmeden dinleyebilir mi?
sen bunların hepsini tut. İstersen bir kağıt kalem vereyim sana. Sen de e, onun iddialarını cevaplarsın ya da aklında tutarsın. Buyurun Barış Uçar.
Yok aklımda.
Ee, ablası sabah sekizde kendim teslim ediyordum. Akşam altıda yedide kendim teslim alıyordum.
Hı.
Arabayla götürüyordum, arabayla getiriyordum. Sen günde dokuz on saat zaten çocuğunu görmüyordun. Çocuk sokakta büyüdü, ablanda büyüdü. Şimdi dört saat nereden çıkıyor?
Keyfi bir durum muydu? Yani çocuğunu görmemesi, çocuğunu bırakması keyfi bir durum muydu Fatma Uçar'ın?
Geçtik. Ya Esra Hanım şimdi oraya çıkıp diyor ya hani ben çocuğum çocuğum. Ben on Kasım'da diyor arkadaş, on Kasım'dan beri görmüyorum. Bugüne kadar aklı neredeydi? Soruyorum beş aydır Esra Erol'a çıkmadın.
Şunu merak ediyorum. Diyorsunuz yani çocuğu teyzeye bırakıyordu.
Niye beş ay sonra çıktın?
Gezmek için, alışveriş yapmak için, arkadaşları buluşmak için mi? Yoksa e, çalıştığı için mi?
Keza onun için de ben en son bakın Esra Hanım benim evden çıktığım günü sorar mısınız arkadaşlar?
Çalıştığı için mi bırakıyordu?
Evden çalıştığı için de bırakıyordu, gezmek için de bırakıyordu çocuğu. Annesine dahil bırakıyordu.
Ben sensiz kapıdan dışarı çıkamıyordum Barış.
Desin ki yalan.
Sensiz kapıdan dışarı çıkamıyordum. İş yerimin kapısına bırakıyordun, iş yerimin kapısından alıyordun Barış.
Ha ben siz kapıdan dışarıya çıkamadığın için benim geldiğim günü neredeydin? Biz Hifa seninle Kırşehir'e çıktığımızda sen neredeydin?
Bana yaşattığını herkes biliyor. Nasıl?
Ha sana yaşattığım mı? Benim sana yaşattığım bir şey yok Fatma.
Evet. Hapis hayatı yaşatıyordun.
Sen yaşattıklarının bedelini ödeyeceksin.
Maaşımı tıkır tıkır çekip yiyordun.
Ben bak.
Ama ben hiçbir arkadaşımla görüşemiyordum, konuşamıyordum. Instagram'dan arkadaş olmam beni kötü kadın yapıyordu. Facebook'tan konuşmam kötü kadın yapıyordu. Çalışıp maaşımı alırken iyiydim.
Pardon? Pardon?
Ama ben bunları herkes
Pardon?
Şimdi
şahit.
Kaç lira maaş alıyordun Fatma?
Bağlansınlar.
Fatma kaç lira maaş alıyordun?
Bağlansınlar. Burada miktar önemli değil.
Fatma kaç lira maaş alıyordun?
Maaş kartım senin elindeydi.
Söyler misin? Senin aldığın maaş iki bin
Maaş kartım senin elindeydi. Sen
yani sizin
lira, yediğin para ayda beş bin lira.
çekiyordun.
maaşlarınızdan e, ziyade şunu söylemek istiyorum Barış Bey.
Şimdi bak ben e, sana şu kadarını söyleyeyim.
Burada tüm çalışan kadınlar, çalışmak zorunda olan kadınlar adına bir kadın olarak ve çalışan bir kadın olarak, iki çocuğunu yetiştirmek zorunda olan bir kadın olarak ve insan olarak da bu soruyu cevaplayacağım.
Ben
E, maalesef çalışan annelerin içinde her zaman şöyle bir vicdan azabı vardır. Bir, mesleklerini ve kariyerlerini devam etmek isterler. İki, bir tarafta anne olurlar ve e, öbür tarafta acaba çocukla e, az zaman geçiriyor muyum diye çok derin bir vicdan azabı yaşarlar. Bu gibi şartlarda yardımcı alabilen yanına yardımcı alır, alamayan da aile fertleri ve üyelerinden birinin desteğini ister.
Esra Hanım o zaman e, Esra Hanım arkadaş diyor ya paramı e,
Lütfen bunu hani Buradaki Fatma değil, kim olursa olsun. Yani çalışan ve çalışmak zorunda olan kadınlar, anneler çocuklarını yakınlarına ya da bir bakıcıya teslim ediyorlarsa bundan dolayı e, e, aşağılanmasınlar. Çünkü şartlar bunu gerektiriyor. Sizden ricam bu.
Esra Hanım ee, şöyle söyleyeyim.
Siz şu anda yalnız bir adamsınız.
Kimse kimseyi aşağılamıyor.
Çalışmak zorundasınız.
Yan, yanlış...
Siz çalış, çocuk sizde olursa siz çalıştığınız için çocuğa sizin anneniz bakacak. Ama maalesef ki bizim ülkemizde babanın yanında olursa çocuk, annesi bile bakmış olsa helal olsun babaya diyorlar. Anne çalıştığı zaman da diyorlar ki bak görüyor musun çalışıyordu çocuklarına bakmıyordu. Lütfen bu ayrımı yapmayın. Bu konuda hassas olun.
Evet.
Devam edin.
Ben ayrım yapmıyorum Esra Hanım. Bu ayrımı, bu ayrımı yapan şu an sizsiniz. Ben ona hiçbir zaman ayrım yapmadım. Onun ailesi çalışmasını istemediği halde ben onun arkasında durdum. Desin yalan. Bütün sülalesi ya, bütün sülalesine sorabilirsiniz. Parmakla gösterilen damattım.
Çalışmak kötü bir şey mi Esra Hanım?
Son iki sene evlendikten iki sene sonra ben Es, Esra Hanım lafımı kesmeyeceksiniz. O şahıs da kesmeyecek, dinleyecek. Ben evlendikten iki yıl sonra hani uyuşturucuya başlamışım, işte evden dışarıya çıkmıyor.
Bir kere benimle emrivaki konuşmayın, hiç hoşlanmadığım bir üsluptur. Ben her konuma karşı çok kibar yaklaşıyorum. Siz de lütfen bu üslubunuzu koruyun. Devam edebilirsiniz.
Beni dün, siz dün bana konuşma hakkı dahil tanımlamadınız. Oradaki avukat bayanla ikiniz, e, bir taraftan siz, bir taraftan o, kesinlikle olmaz. Şimdi şöyle söyleyeyim. İki, evlendikten iki yıl sonra uyuşturucuya başladı diye arkadaş ithamlarda bulunuyor. Evlendikten iki yıl sonra sorar mısınız? Çanakkale'ye tatile gitti arkadaş. Antalya'ya tatile gitti. Eskişehir'e tatile gitti. İstanbul'a gitti. Bursa'ya tatile gitti.
Bunlar senin madde kullanmana engel değildi ki.
Balıkesir'e tatile gitti. Bunlara evlendikten bak bir saniye Fatma susar mısın?
Değildi ki.
Bunların hepsini yaptım. Ben bunların hepsini yaptım, gezdi, tozdu, dolu dolu İzmir'e tatile gittim. Şimdi diyor ya iki yıl sonra evliliğimizin bittiğini.
Bu sizin madde kullanmanızla onun tatile gitmesi arasındaki bağlantıyı kurabilir misiniz bana?
Sorar mısınız? Ben e, Instagram'da
Sizin madde bağımlılığınız olduğunu söyledi. Bu konuda e, hatta e, bağımlılıktan dolayı mı, farklı bir sebep, öfke kontrolünden dolayı mı bilmiyorum, bir tedavi görmüşsünüz.
Bağımlılıktan dolayı Bursa Metem'de kayıtlarda da mevcut.
ben madde bağımlılığından kesinlikle ve kesinlikle tedavi görmedim.
Hı hı.
Kesinlikle tedavi görmedim. Bunun elimde raporları da mevcut. Birincisi e, gittiğim, beni psikoloğa diye götürüp de e, Bursa'da Amatem'e dayısının oğluyla ikisi götürdü.
Hı hı. Hı hı.
Psikoloğa diye çıktığımız uyum bozukluğundan sebep raporum var. Kendisi biliyor ve neden olduğunu da çok iyi biliyor. Ya şöyle söyleyeceğim, çok uzatmaya gerek yok. Benim burada çocuğum şu an,
Anateme gittiniz yani.
Evet.
çocuğum söz konusu.
Hı hı.
Amatem'e kendiyle dayısının çocuğu götürdü, psikoloğa götürüyorum diye. Oraya gittiğimde burası Amatem dediğimde e, buradaki psikolog çok iyi.
Kimse sen istemediğin müddetçe seni kapının önüne çıkaramaz Barış.
Tamam.
Fatma, namusun şerefin üzerine yemin eder misin?
Evet.
Barış, Amatem'e sen kendi isteğinle gittin ve uyuşturucu tedavisi için gittin.
Namusun şerefin üzerine yemin eder misin?
Dediğin sadece kadında olmuyor, erkekte de oluyor.
Şimdi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.